Erbil'de benzin fiyatlarındaki dalgalanma akaryakıt istasyonlarında uzun kuyruklara neden oluyor. Erbil'de benzin fiyatlarındaki artışın yanı sıra özel ve devlet akaryakıtının satıldığı istasyonlardaki fiyat farkı kentte uzun araç kuyruklarının oluşmasına yol açıyor. Taksiciler uzun benzin kuyruklarından şikayet ediyor.
Yaklaşık 40 dakikadır benzin sırasında bekliyorum. Devlet yakıtını tercih etmemin sebebi fiyat artışının dışında kalitesinin iyi olmasından dolayı. Biz taksiciler için devlet benzini hem daha ucuz hem de daha kaliteli.
وەڵا لۆ سڕی بەنزین ڕاوەستامە کاکە.
Buraya gelmemdeki sebep diğer özel yakıt istasyonlarında benzin litresi 900 dinar ve bu benim için pahalı. Bu benim ekmek teknem. Benzin parası bile bulamıyorum. 2 gündür yakıt bekliyorum.
Erbil Benzinciler Odası Başkanı Cengi Mecit, benzin fiyatının artmasının nedenlerini açıkladı.
هۆکاری گرانبوونی بەنزین دیارە چەند هۆکار.
Irak hükümeti Kuzey Irak Bölgesel Yönetimine günlük 1 milyon litre benzin gönderiyor. Bunun 360 bin litresi Erbil'e ayrılıyor. Bu birkaç yakıt istasyonu yoluyla sürücülere litresi 690 dinara satılıyor. Benzin fiyatının artmasının birkaç nedeni var. Bunlardan biri Rusya-Ukrayna gerilimi. Bu durum Avrupa'da benzin ve gaz fiyatlarına yansıyor. Dünyada baş gösteren Covid-19 pandemisi de fiyat artışının bir diğer nedeni.